2025 yılının baharında, İstanbul'un karmaşık sabahlarından birinde bir mesaj gönderildi. Teşkilat setinin nerede olduğunu öğreniyorum, basalım mı? Set durduralım. Ben bugün lokasyonlarını öğrendim set basmak için. Oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu'nun bu mesajı sadece birkaç meslektaşıyla paylaşıldı. Ama birkaç hafta içinde bir suç dosyasına, bir iddianameye ve 7 yıla kadar hapis sistemine dönüştü. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame tamamlandı. Cem Yiğit Üzümoğlu'nun da aralarında olduğu 21 kişi hakkında dava açıldı. Suçlama, hedef merkezi toplumda ayrımcılığı körüklemek. Hedef merkezi ekonomik etkinliği engellemek. Hedef merkezi ve en çok dikkat çeken, basın yoluyla halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek. Ama bu sadece bir oyuncunun değil, bir duruşun hikayesi. Çünkü iddianameye göre bu sosyal medya çağrıları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve Ekrem İmamoğlu'na yönelik yürütülen soruşturmalarının ardından geldi. Yani bu sadece bir set basma meselesi değil. Bu, bir siyasi atmosferin ve kültürel direnişin çarpıştığı bir dava. 21 kişi. Hepsi de sosyal medya üzerinden yaptıkları boykot çağrısıyla, şimdi birer sanık. Savcılık, bu çağrıların ülke ekonomisini sekteye uğratmayı amaçladığını savunuyor. Ve satır aralarında, bu davanın gölgesinde bir başka isim daha var, Ekrem İmamoğlu. İddianameye göre bu çağrılar, İmamoğlu'na açılan soruşturmalarla bağlantılı. Soru şu, bir sanatçının protestosu, bir belediyeye sahip çıkması mıdır? Yoksa organize bir ekonomik sabotaj mı? Cem şimdi mahkemeye çıkmayı bekliyor. Sahne ışıkları yerini beyaz neonlara bırakmış olabilir. Ama o, hala aynı şeyi söylüyor: sanat, sadece alkışla değil, İtirazla da yaşar.